Ahmet Bey yetkililere tepkisini dile getirirken sesi titrer, gözleri dolar.
Kendilerine ben sorarım, hani buradan yabancılar polisine sorarım. Kendilerine 3 aylık bir hayat verseler nasıl bir düzene bunu oturtturabilecekler? 3 aylık veya 6 aylık bir olayla kendilerine nasıl bir gelişim sağlayabilecek? Bana bunu entegre olma olayını söylüyor. Eğer ben 15 seneden beri burada entegre olamadıysam o zaman gönderin. Yani baştan gönderin. Fakat böyle 3 ay 3 ay vererek bıktırma politikasına girerekten yani göndermeye şey yapıyorsanız ben de bunun sonuna kadar mücadele edeceğim.
Bütün bu yaşananlar yetmiyormuş gibi Berrin Hanım'ın ailesinin başına gelenler inanılacak gibi değildir.
Ya yaklaşık 25 sene önce annem bir hastalıktan vefat etti. O zaman bilinmedi hastalığın ne olduğu. 40 yaşında hastalandı ve 42 yaşında vefat etti annem. Seneler sonra, bundan 6 sene önce abim aynı hastalığa yakalandı. Abim vefat etti. 2 sene, 4 sene yaşadı ve 2 sene önce vefat etti. Şimdi de aynı hastalıktan ablam Türkiye'de yatıyor ve ben hiçbirini göremedim. Yani abim vefat etti, göremedim. Şimdi ablam hasta yatıyor, göremedim. Babam vefat etti, göremedim. 6 senedir de gidemedim Türkiye'ye. Hiçbirini de göremedim.
Berrin Hanım yatalak hasta, belki de vefat edeceğini bildiği ablasını görmeye gidemez.
Yani neden gidemiyoruz? Oturum alamıyoruz. Ben 10 sene oldu buraya geleli. İlk 2-3 sefer 2 sene 2 sene verdiler. Bu 2,5 senedir de yaklaşık 3 seneye yakın olacak. 6 ay, 6 ay, 3 ay, 3 ay bu şekilde oturum veriyorlar.
Dünyanın en saf, günahsız varlıkları çocuklar. Onları bu yaşananların dışında tutmak mümkün mü?
Baba da ben de elimizden geldiği kadar onu yansıtmamaya çalışıyoruz zaten. O sebeple ya çocuklar uyuduktan sonra birçok şeyi tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ne olacak, ne yapılacak diye. Hepsini çocukların yanında konuşmuyoruz zaten biz.
Evet, belki de bu yaşananlardan en fazla etkilenen çocuklar.
Arkadaşlarım her yıl çoğu, yani çoğu değil hepsi, bütün arkadaşlarım, yanımdaki arkadaşlarım her yıl ülkelerine gidiyorlar. İtalyan arkadaşım var, durmadan İtalya'ya gidiyor. Mesela 2 hafta şeyde de gidiyor. Hiç yani hiçbir şeyde Ferien, tatilde, hiçbir tatilde gitmemişliği olmuyor. Ama ben yani çok oldu Türkiye'ye gitmeli, çok oldu. O da okuldan gidebildim. Orada işte Türkiye'de tanıdıklarımız hiçbirisini göremedim. Çünkü okul programının içinde gittiğim için. Yani O tanıdıklarımı falan görmek isterdim. Türkiye'yi gezmek isterdim. Yani 7 yaşında çıktım Türkiye'den. O zamandan sonra hiç kimseyi göremedim. En küçük şey mesela bir iki şey önce olmuştu, ay önce olmuştu. O şimdi arkadaşlarımın hepsinin telefonları falan, cep telefonları falan var. Şimdi o şey değil zaten moda falan böyle. Um, onda işte babam bana alacaktı bir tane telefon. Gittik şeye orada söylediler veremeyiz çünkü o Fiktionsbescheinigung olduğu için olmaz diyor. Yani e, olmuyor, uymuyor. Öyle. Yani o en küçük şey. O çok problem de değil yani benim için ama yine de e, küçük şeylerden zaten o büyük problem oluyor. O problem olduğu için dersi falan da şey yapamıyorsun çok. Uğraşamıyorsun. Yani durmadan kafandan zaten geçiyor o problemleri durmadan, yani istemesen bile düşünüyorsun. Durmadan kafanda yani silemiyorsun, unutamıyorsun ondan.
Taha'nın da en büyük isteği Türkiye'ye gitmek. Belki de hiç tanımadığı babaannesi, dedesini görmek.
Ben bilmiyorum, den daha birazcık biliyorum ama çok değil. Ben küçük olduğumda gittiydim ama daha bilmiyorum daha çok.
Hiç hatırlamıyorsun. Peki özledin mi Türkiye'yi?
Evet, çok özledim.
En çok kimi görmek istiyorsun Türkiye'de?
Babaannemi hem de dedemi.
Sanki bütün olanlardan haberi var Dilara'nın. Babasına öyle bir sarılışı var ki görmeye değer. Temel ailesi sağduyulu vatandaşlardan ve iş adamlarına gelecek yardımları bekliyor.